Endülüs, bir ve ikinci yüzyıllarda İber Yarımadası'nda Müslümanların yönetimi ve kültürel etkisi altındaki bölgeye verilen isimdir. Emevi komutanı Tarık bin Ziyad'ın kıtaya adım atmasıyla büyüyen Müslüman kitle, bölgeye hakim olmanın yanında Avrupa'ya mimari eserler bırakmış, bilim, sanat ve eğitimin çeşitli alanlarında önderlik etmiştir. Endülüs seyahatimizin ikinci yarısında uzun yıllardır İspanya'da yaşayan yol arkadaşımız akademisyen ve rehber Fatih Bey'in Endülüs'ün en güzel şehirlerinden dediği Sevilla'ya indik. Çok gezentiler şimdi sazı eline alacak ve sizin için bu tablo gibi şehri adım adım dolaşacak. Buradan sonra sırada o efsane yapıya, Kurtuba Camii'ne ev sahipliği yapmış olan bir diğer Endülüs yerleşimi, Cordoba var.
Of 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 of. Direkt giriyorum lafa. Sevilla bölümü başladı. Endülüs bölümünün Sevilla kısmı başladı. Arkadaşlar Sevilla, Endülüs bölgesinin başkenti. İspanya'nın en büyük üçüncü ya da dördüncü kenti. O konuyu tam bilmiyorum ama şu an İspanya'dan çıktım. Endülüs ben halindeyim. Endülüs rüyasında. Endülüs, Endülüs halimle size söylüyorum ki e, <laughs> burayı gerçekten e, çok sevdim. Yeni gençlerin tabiriyle düştüm. Şimdi efendim e, Granada, e, Valencia'dan geldik, çok beğendik. Granada ile girdik Endülüs'e, Sevilla'dayız. Cordoba'ya geçeceğiz. Bu bölge e, Endülüs bölgesinin e, Sevilla başkenti. Başkentin alımlı olmasının bu kadar nedeni de zengin ailelerin zaman içinde e, buraya muhteşem parklar ve saraylar yaptırması ve şehre, halka e, armağan etmesi. Şu an Maria Louise Parkı'ndayız. E, bu park çok zengin bir aile soyundan gelen hanımefendinin bin dokuz yüzlerin başında Sevilla halkına armağan ettiği park. Parkın içinde hem Modern Sanatlar Müzesi var hem de Arkeoloji Müzesi var Sevilla'nın. bin dört yüz doksan ikide Sevilla düşünce buradaki Arap medeniyetten kalan eserler, bilgiler, tarihi değerler diyeyim, Hristiyanlıkla bir uyum içinde aslında. Elbette çok iyi davranmıyorlar, çok kitap yakıyorlar, çok zarar veriyorlar ama oradan gelen fikirleri de alıp mimaride, sanatta kendi kültürlerinde kullanıyorlar. İşte Sevilla'nın farkı bu. Endülüs'ün bölge olarak Endülüs'ün başkenti Sevilla ve e, bence estetik olarak da baş şehri. Şu anda e, Maria Louise Parkı'ndayız. Çok keyifli bir e, Endülüs bölümünün Sevilla kısmına başlamış bulunuyoruz.
Turunç şeyine çok girdim ben bugüne kadar. Ee, turunç krizine çok girdim ve hep Fas'ta, Yunanistan'da, çeşitli yerlerde portakal diye atlayıp
Deniyorum.
hadi bu sefer Seda'yı deney. <laughs>
Sert kabuklu mandalina gibi.
Evde de ben söylerim, belli oldu herhalde. Hepsi gitti. Bütün su şu an posa yiyor Seda. Turunç, turunç posası nasıl Seda?
Portakalla greyfurt arası bir şey.
Greyfurt.
Bilemedim ne.
Neyse bu sefer ben denemedim en azından.
Yenir.